Biliyorsun Mısır'da yapılan mutabakatta da daha yakın olduğu için Amerika taslağının geçme ihtimali yüksek. Ama burada da İsrail'in ne kadar Amerika'nın üzerinde söz sahibi olacak, ne kadar sözünü geçirecek, biraz bunun da testi olacak.
Evet, ama bugün oylanması bekleniyor, doğru mu?
Evet, bugün oylanması bekleniyor ama bir sonuç alamazlarsa, hani böyle bir veto hakkı kullanılırsa, Amerika kendi taslağını geçiremez de Rusya'nın alternatifi olursa bu sefer de Amerika vetosunu kullanacak ve bir kilitlenme olabilir.
Evet.
Burada en temel şey bu meselenin Birleşmiş Milletler kararına bağlanmak istemesi. Bu neden önemli? Bir kere bunun uluslararası bir bağlayıcılığı olacak ve bu planın bir meşruiyeti olacak. Uluslararası toplum tarafından kabul edilen ve izlenmesi gereken bir yol haritası haline gelmesi sağlanmış olacak ve o zaman birilerine başta İsrail olmak üzere bir hesap sorulacaksa bu hesapta bu taslak üzerinde bu taslağın onaylanmasıyla sorulabilir. Ya da Hamas'a silahsızlandırmayla ilgili bir içerikte olursa Hamas'ın silahsızlandırma, o zaman da Hamas'a burada taslakta söz verildiği gibi plana uymadığıyla ilgili bir yaptırım uygulanabilir. Ama şunu da eklemek lazım. Birleşmiş Milletler'in aldığı konsey kararlarına İsrail çok da uymuyor. Buna uyacak mı sorusu da muhtemelen bu taslak kabul edildikten sonra soracağımız soru olacak.
Konuşacağımız bir konu olacak o zaman.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Hüseyin yayınımıza katkılarından ötürü. NTV Dış Haberler Müdürümüz Hüseyin Yılmaz bizlerle birlikteydi.